Arkadaşlar merhaba. Bugün ben size Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'da kurulan devletler, beylikler, bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Tabii ki izlememizde fayda var. Önümüzde bir KPSS sınavı var. KPSS sınavı olmasa bile sevgili arkadaşlar, önümüzde bir hani özellikle öğretmen adayları için ya da bu işte mülakata girecek arkadaşlar için faydalı olacağını düşünüyoruz. O yüzden sevgili arkadaşlar bilmekte fayda var. Kendi tarihimizdir. Türkiye tarihidir. Anadolu tarihidir. Bunları bilmemizde fayda var. Arkadaşlar şöyle ki Malazgirt Savaşı'ndan sonra Büyük Selçuklu Devleti savaşı kazanır ve daha sonra Sultan Alparslan kendi ordu komutanlarına şöyle bir emir verir. Gidin Anadolu'yu fethedin, ele geçirdiğiniz yerler sizindir. Şöyle ki sevgili arkadaşlar, Sultan Alparslan'ın ordusundaki komutanlar işte Danışment Ahmet Gazi, Artuk Bey, Saltuk Bey gibi pek çok kişi, pek çok komutan ne yaparlar sevgili arkadaşlar? Kendi birlikleriyle beraber Anadolu'nun fethi için mücadeleye başlarlar. Şunu bilmekte fayda var. Biz burada bir kılıç hakkı denilen kavramla karşı karşıyayız. Kılıç hakkı dediğimiz şey şu: fetheden kişiye aittir. Fethedilen toprak fetheden kişiye aittir. Dolayısıyla Sultan Alparslan bu şekilde kendi ordu komutanlarına emir vererek ne yapar sevgili arkadaşlar? İşte Anadolu'nun fethini hızlandırır. Kimler? İşte Saltuk Bey, Artuk Bey, Danışment Gazi, Mengücek Ahmet Gazi, işte Çaka Bey gibi sevgili arkadaşlar pek çok ordu komutanı kendi birlikleriyle beraber Anadolu'nun fethine başlar. Bunlardan ilk kurulan, Anadolu'da kurulan ilk Türk İslam devleti ya da beyliği arkadaşlar Saltuklardır. Saltukların kurulduğu yer Erzurum ve çevresi, yani Doğu Anadolu. Ve sevgili arkadaşlar kurucusu Emir Saltuk Bey'dir. Kendisi dediğim gibi Alparslan'ın ordusunda bir komutanken sevgili arkadaşlar bu beyliği ya da devlet kurmuştur. Ne yapmıştır peki Saltuklar sevgili arkadaşlar? Erzurum'u tabii ki İslamlaştırma, Türkleştirme politikasına başlar. Ve sevgili arkadaşlar daha sonra bu bölgede önemli mimari eserler sevgili arkadaşlar bırakırlar. Özellikle Saltuklara ait olan Erzurum'daki sevgili arkadaşlar Mama Hatun Türbesi çok önemlidir. Lütfen bunu bilelim. Ayrıca Üç Kümbetler, içerisinde Emir Saltuk Gazi'nin de kümbeti olan Üç Kümbetler, Tepsi Minare, işte Erzurum'daki Ulu Cami vesaire sevgili arkadaşlar Saltuklar'da kalan önemli mimari eserlerdir. Burada mimari eserler bilmekte fayda var. Tekrar söylüyorum. Mama Hatun Türbesi, Emir Saltuk Kümbeti, Üç Kümbetler, Erzurum Ulu Cami ve sevgili arkadaşlar Tepsi Minare Saltuklardan kalan önemli mimari eserlerdir. Bileceğiz. Ayrıca sevgili arkadaşlar Saltuklar Anadolu Selçukların Haçlılarla yaptığı mücadeleye de katkı vermişlerdir ve Haçlarla mücadele etmişlerdir. Bunu da bilmekte fayda var. Diğer taraftan Danışment Ahmet Gazi'nin sevgili arkadaşlar Sivas merkezli kurmuş olduğu Sivas, Tokat, Amasya, efendime söyleyeyim bu çevrede kurmuş olduğu sevgili arkadaşlar işte Malatya çevresinde kurmuş olduğu Danışmentler karşımıza çıkıyor. Danışmentler Anadolu'da kurulan ilk Türk İslam devletleri ve beylikler içerisinde en güçlü olanıdır sevgili arkadaşlar. Merkezi Sivas'tır ama o kadar güçlü bir devlet ya da beylik haline gelecek ki zaman içerisinde Anadolu Selçukların içlerine bile müdahale edebilecek. Şunu bilmekte fayda var. Danışmentlerin sevgili arkadaşlar Anadolu'da bırakmış olduğu en önemli mimari eseri Tokat Niksar'daki Yağı Basan Medresesi'dir. Tokat Niksar'daki Yağı Basan Medresesi Danışmentlerden kalan sevgili arkadaşlar en önemli mimari eserdir ve Anadolu'daki ilk medrese özelliğini taşır. Medrese sevgili arkadaşlar biliyorsunuz bir eğitim kurumudur. Velhasılı kelam medresede bilmekte fayda var. Ayrıca sevgili arkadaşlar yine Amasya'daki Hilafet Gazi türbesi de Danışmentlerden kalmıştır. Kayseri Ulu Cami yine Danışmentlerden kalmış önemli mimari eserlerdir. Diğer taraftan sevgili arkadaşlar Danışmentler özellikle Anadolu Selçukların Haçlarla yapmış olduğu mücadele sırasında Anadolu Selçuklara en fazla desteği veren bir devlet olarak karşımıza çıkar. Fakat daha sonra Anadolu Selçuklar tarafından ortadan kaldırılır. Bir diğer sevgili arkadaşlar önemli bilmemiz gereken devletlerden bir tanesi Mengücekler. Mengücekler sevgili arkadaşlar Erzincan Kemah Divriği çevresinde kurulmuştur. Kurucusu Mengücek Gazi'dir. Ama şunu bilmekte fayda var. Hani bir Saltuklar kadar bir Danışmentler kadar etkili olamamışlardır Mengücekler. Mengücekler sevgili arkadaşlar özellikle olarak çok önemli bir mimari eserimiz var Mengücekler döneminden kalma. Divriği de sevgili arkadaşlar önce bir Divriği Ulu Cami yapılıyor. Ondan sonra sevgili arkadaşlar Turan Melek Darüşşifası yapılıyor. Yine Divriği'de. Akabinde bu Darüşşifa'nın etrafına Çeşitli mimari eserler yapılarak sevgili arkadaşlar Divriği'deki ünlü Mengüceklerden kalan ünlü külliye ortaya çıkıyor. Arkadaşlar külliye dediğimiz şey merkezde caminin olduğu çeşitli sevgili arkadaşlar yapılar bütünüdür ve önemli bir mimari tarzdır. Önemlidir Divriği'deki sevgili arkadaşlar külliye, Mengüceklerden kalan külliye ki şu kadar söylemekte fayda var. Bu külliye sevgili arkadaşlar Birleşmiş Milletler'in Bilim Kültür Örgütü olan UNESCO'nun sevgili arkadaşlar Anadolu'da işte koruma altına aldığı, kültür mirası altına almış olduğu ilk mimari eserdir. Divriği Külliyesi. Nerede? Divriği'de sevgili arkadaşlar Mengüceklerden kalma bir mimari eser. Mengüceklerden sonra sevgili arkadaşlar karşımıza çıkan önemli bir şey daha var. O da gerçekten çok önemli. Bu sene bizim soru olarak da beklediğimiz çok önemli sevgili arkadaşlar. Artuklar. Kurulduğu yer Diyarbakır, Mardin, Batman, Hasankeyf çevresi. Artuklar. Artuklar sevgili arkadaşlar işte Artuk Bey'den gelir ismi. Artuk Bey'in ölümünden sonra devlet 3'e ayrılır. 3 beyliğe ayrılır. İşte Mardin Artuklar, Harput Artuklar ve Hasankeyf Artuklar olarak 3 farklı şeye ayrılır. Artukların sevgili arkadaşlar bizim açımızdan önemli özelliği şudur. Ünlü mimari eser. Malabadi Köprüsü arkadaşlar. Önemlidir ve bu Malabadi Köprüsü Artuklardan kalmıştır. Ayrıca sevgili arkadaşlar Diyarbakır'daki surları tamir etmiştir Artuklar ve Hasankeyf tabii ki Artuklardan kalan önemli bir mimari yapıdır. Ama sevgili arkadaşlar sadece işte Malabadi Köprüsü, Diyarbakır surları ya da Hasankeyf değil, Artuklar'da sevgili arkadaşlar kalan önemli bazı şeyler de vardır. Medreseler vardır Mardin'de vesaire. İşte Zinciriye, Husumiye, Semani medreseleri Artuklardan günümüze kadar gelmiştir. Yalnız arkadaşlar Artuklar deyince çok önemli bir bilim adamı da yad etmeden geçemeyeceğiz. Bahsedeceğimiz kişi El Cezeri ya da İbnül İz sevgili arkadaşlar. El Cezeri ya da İbnül İz Artuklar döneminde yaşamıştır arkadaşlar. Aslen bir fizikçidir ama biz kendisini ne olarak tanıyoruz? Sibernetiğin kurucusu olarak, robot biliminin kurucusu olarak tanıyoruz sevgili arkadaşlar. Robotik tasarımlar yapmıştır. Ve sevgili arkadaşlar kendisi dünya tarihinde ilk kez robot tasarlayan bir kişi olarak karşımıza çıkar. Özellikle tavus kuşlu filli saatler, abdest alma makineleri, denge aletleri sevgili arkadaşlar ilk kez El Cezeri. El Cezeri önemli. Bu sene hani 2017 KPSS'de çıkma ihtimali çok yüksek olarak görüyorum. Haberiniz olsun. Diğer taraftan sevgili arkadaşlar El Cezeri ile ilgili şunu söyleyeyim. Kendisi 1978'de İngiltere'de yayınlanan ünlü bilim dergisi Nature tarafından işte robot biliminin babası olarak lanse edilmiştir. Önemli Otomoto isimli sevgili arkadaşlar, Kitab-ı Hiyel isimli kitapları da söz konusudur. El Cezeri, tekrar söylüyorum, Artuklar döneminde yaşamış, robot biliminin babasıdır arkadaşlar. Sibernetiğin kurucusudur arkadaşlar ve robotik tasarımlar yapmıştır. Günümüzdeki Cizre adı da El Cezeri'den gelir. Önemli bir şahsiyettir. Lütfen Artuklar dönemindeki El Cezeri'yi unutmayalım. Diğer taraftan sevgili arkadaşlar başka bir şeyimiz yine bilmemiz gereken önemli bir beylik İzmir ve çevresinde kurulmuş olan Çaka Beyliği'dir. Çaka Beyliği'nin sevgili arkadaşlar hepimizin malumudur. Önemli bir özelliği var. O da şu. Kendisi Türk tarihinde ilk kez sevgili arkadaşlar donanma kuran kişidir ve Türk Deniz Kuvvetleri'nin kurucusudur. Bunu da bilmekte fayda var. Hazır sevgili arkadaşlar bizim önemli kuvvetlerimizden bahsetmişken şu isimlerde vermekte fayda var. Birincisi Türk Kara Kuvvetleri'nin kurucusu Metehan'dır. İkincisi Türk Deniz Kuvvetleri'nin kurucusu sevgili arkadaşlar Çaka Bey'dir. Üçüncüsü Türk Hava Kuvvetleri'nin kurucusu Mahmut Şevket Paşa'dır. Bunu da bilmekte fayda var. Sevgili arkadaşlar Çaka Bey İzmir ve çevresinde işte çok önemlidir. Hikaye, güzel bir hayatı vardır Çaka Bey. İşte Bizans'a esir düşer, oradan kurtulur. Daha sonra İzmir'e gelir. Buradan Bizans'da esirken öğrendiği o donanmayı burada inşa eder. Ve daha sonra sevgili arkadaşlar yapmış olduğu donanmayla Bizans adalarını, Ege'deki adaları fetheder. Fakat biz sevgili arkadaşlar Çaka Beyliği'nin önemli özelliğini daha bilmemiz lazım. Çaka Beyliği Anadolu Selçuklu Devleti ile ve Peçeneklerle anlaşarak İstanbul'u kuşatma bir şey içerisine girmiştir. Fakat bu projeden Bizans'ın haberi olduğu için Bizans sevgili arkadaşlar Anadolu Selçuklu hükümdarı Kılıç Arslan'ı kışkırtmış ve bunun sonucunda maalesef Çaka Bey Kılıç Arslan tarafından öldürülmüştür. Bu sevgili arkadaşlar maalesef hazin bir sondur. Diğer taraftan sevgili arkadaşlar Anadolu'da kurulan önemli beylikler de vardır. Tabii ki biz hani Danışmentler, Artuklar, Saltuklar, Mengücekler, Çaka Beyliği, evet Malazgirt Savaşı'ndan sonra kurulan önemli işte beylikler, devletler olarak karşımıza çıkar ama sadece bunlar değildir arkadaşlar. Mesela Ahlat ve çevresinde kurulan Bu Bitlis Ahlat çevresinde kurulan Ahlat Şahlar, Sökmenliler diye ufak çaplı bir beyliğimiz var. Ahlat önemlidir arkadaşlar. Ahlat'ta büyük bir Selçuklu mezarlığı vardır ve Ahlat Türk İslam kaynaklarında Kubbetül İslam olarak geçer. Ahlat Şahlar sevgili arkadaşlar bu bölgeye hakim olmuşlardır belirli bir dönem. Bir beyliktir sevgili arkadaşlar Ahlat Şahlar. Malazgirt Savaşı'ndan sonra kurulmuştur. Diğer taraftan Diyarbakır ve çevresinde sevgili arkadaşlar kurulmuş olan İnal Oğulları yine önemli bilmemiz gereken Malazgirt Savaşı'ndan sonra kurulmuş olan beyliklerden biridir. Bir diğer sevgili arkadaşlar yine Malazgirt Savaşı'ndan sonra kurulan Dilmaç Oğulları diye bir beylik karşımıza çıkar. Togan Aslan Oğulları da denir. Diğer taraftan sevgili arkadaşlar işte Efes ve çevresinde kurulmuş olan Tanrıvermiş Oğulları yine Malazgirt Savaşı'ndan sonra kurulmuştur. Küçük bir beyliktir. Yine sevgili arkadaşlar Harput, Elazığ Harput çevresinde kurulmuş olan Çubukoğulları da Malazgirt Savaşı'ndan sonra belirli bölgelerde kurulan ufak çaplı beyliklerdir. Arkadaşlar şunu bilmekte fayda var. Malazgirt Savaşı'ndan sonra kurulan devletler ve beyliklerin önemli bir katkısı vardır Anadolu'ya. Ele geçirdikleri yerleri Türkleştirmişlerdir, İslamlaştırmışlardır, Türkçe isimler vermişlerdir. Bizans'ta, efendime söyleyeyim, Haçlarla, Ermenilerle mücadele etmişlerdir. Bölgenin Türkleşmesine, İslamlaşmasına önemli bir etkiye sahiplerdir. Ele geçirdikleri yerlerdeki isimleri değiştirmişlerdir. Türkçe isim koymuşlardır. O yüzden Anadolu'nun Türk yurdu olmasında bu devletlerin ve bu beyliklerin önemli bir etkisi söz konusudur. Bunları da bilmekte fayda var. Arkadaşlar önümüzdeki dersimizde inşallah size Anadolu Selçuklu Devleti hakkında böyle güzel bir anlatım yapmayı düşünüyoruz. Konuşmamızı tamamlamadan önce arkadaşlar kendi kitabımız olan KPSS Tarih Soru Bankamız Paşa Sorular adlı soru bankamızı çözmenizi tavsiye ederiz. Tamamen Milli Eğitim menşeidir arkadaşlar sorularımız ve mutlak suretle çözmenizi tavsiye ederiz. İçerideki sorular eğer merak edenler varsa mesela herhangi bir tanesini açalım. Türk İslam Devletleri ile ilgili olarak, Anadolu tarihi ile ilgili olarak bir hani herhangi bir soru çözebiliriz sizle beraber. Mesela <clears throat> hani çok bilindik bir sorudur ama işte aşağıda hangisi Malazgirt Savaşı'ndan sonra kurulan beylikler arasında yer almaz? Saltukoğulları, Danişmentoğulları, Dulkadiroğulları, Artukoğulları, Mengücekoğulları. Sorularımızdan biri bu.
İşte doğru yanıtı vermeyeceğim tabii. Siz kitabı çözerseniz göreceksiniz bunu. Diğer taraftan sevgili arkadaşlar yine bir Anadolu tarihi ilgili olarak soru bulacağız. Mesela çok nefis bir sorudur. İslam dünyası üzerindeki Bizans baskısının tamamen ortadan kalktığı ve Doğu Roma'nın ilk defa papalıktan yardım istediği savaş aşağıdakilerden hangisidir? Mükemmel bir sorudur ve sevgili arkadaşlar cevabını tabii ki vermiyorum. Siz öğreneceksiniz. Diğer taraftan sevgili arkadaşlar yine mesela şöyle bir şeyle ilgili bir soru soralım. Yine kitabımızda olan farklı sorulardan bir tanesi. Bakalım yani. <clears throat> Anadolu'da kurulan ilk Türk İslam devletleri içinde en güçlü olan Danışmentlerdir. Danışmentli toprakları Fırat'tan Orta ve Kuzey Anadolu'ya kadar uzanmıştır. Buna göre aşağıdaki şehirlerin hangisi Danışmentler egemenliğine girmemiştir? Tabii ki ağır bir soru sevgili arkadaşlar. Hani bu şunu söylemekte fayda var. Ya hocam bu kadar ağır sorular çıkar mı? Arkadaşlar karşımızda KPSS denilen bir sınav var. Sonuç olarak biz 2014 KPSS'de ne tür sorular çıktığını da gördük. 2015 KPSS'de ne tür sorular çıktığını da gördük. Ha, bu şu demek değildir. Ya hocam 2016'da KPSS'de işte çok basitti tarih soruları yine o şekilde çıkar. Sevgili arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Bu karşımıza kurum ÖSYM ve ÖSYM'nin her an ne tarz sorular çıkar soracağı konusunda hiç kimse garanti veremez. Onu da bilmekte fayda var. Son bir sorumuz daha okuyalım. Sonra sevgili arkadaşlar size bir kitap tanıtımım daha olacak. Mesela şöyle bir sorumuz var. Aşağıdaki eserlerden hangisi Saltuklara ait değildir? Çözeceksiniz yani. Paşa Sorular Tarih Soru Bankası. Bir de ayrıyetten arkadaşlar bizim yine vatandaşlık soru bankamızda KPSS adayları için öneriyorum. Mutlaka bunu da çözmemizde fayda var. Herkese teşekkürler ediyorum. İnşallah önümüzdeki derslerde görüşmek üzere.